Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa Mübadil Sivil Toplum Kuruluşları İşbirliği'nde mübadelenin zorunlu göçün acı ve hasret dolu yüzyıl anısına büyük göçe farklı bir boyut katılıyor. Yüzyıllık sızı mübadele anma etkinlikleri düzenleniyor. Bursalı tarih ve sanatseverler sergi, müzik, söyleşi ve dans eşliğinde mübadillerin yaşamlarını yakından tanıma fırsatı yakalayacak.
Bizim yaşadığımız şehir de bu göçlerle oluşmuş bir şehir. Tabii unutulması mümkün olmayan acılarla dolu hikayelerin yaşandığı bir yolculuğun adıdır mübadele. Göç etmeye mecbur bırakılan insanların etkisinden çıkamadığı büyük bir travmanın karşılığıdır. Tabii yüz bir yıl önce, ki Ocak sonu itibariyle tam yüz bir yıl olacak, bin dokuz yüz yirmi üç Ocak ayında yüz bir yıl önce açılan bu yara hala kapanmadı. Mübadil Türkler kırık dökük hayatlarının, yitirilen anılarının ve paramparça olmuş aile bağlarının acısını ilk günkü gibi yüreklerinde taşıyor. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Konferansı'nda Türk ve Yunan devletleri arasında imzalanan nüfus mübadelesi sözleşmesi sonrası gerçekleşen Türk ve Rumların zorunlu değişimini içeren bu süreç, binlerce insanın yaşamını darmadağın eden bir trajedi olarak tarihe geçti.
Etkinlik yirmi yirmi bir Ocak günlerinde Bursa Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek.
Cumhuriyet tarihimizin derin iz bırakan olaylarından biri de otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü Lozan Konferansı'nda Türk ve Yunan devletleri arasında imzalanan nüfus mübadelesi sözleşmesi ve ardından gerçekleşen Müslüman ve Rum halklarının zorunlu değişimidir. Bursa ilimizde ülkemizde diğer iller gibi zorunlu göçün acılarını yaşayan mübadillere kucak açmış, yuva özlemlerini gidermiştir. Aslında Bursa'mız salt Yunanistan'dan gelen mübadiller değil, Balkan coğrafyasında düzensiz olarak Anadolu'ya akan soydaşlarımızı da ağırlamış ve ağırlamaktadır. Bursa Mübadil Sivil Toplum Kuruluşları olarak ilimizin bu özelliklerini vurgulamak, tarihin akışını ve geçmiş acıları günümüz gençlerine anımsatmak görevini her fırsatta yapmaya çalışmaktayız. Bu kapsamda düşündüğümüz etkinlik, mübadeleyi konu alan, irdeleyen ve bu gerçeği sanatla buluşturarak katılımcılara sunmaktır.